Git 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 git. İki parti. Açtım.
Lan ne oldu?
Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi devam. Aldım bu arada. Alabildim mi? Aldım. Bordayı alıyorum. Patatesini kaske.
Ya yok böyle bir şey ya.
Ne? Ölme. Oğlum helde atamıyoruz ki sana. Hepsini. Saçma sapan.
Ben de çok feci bir
Çatışacaklar mı? Yok. Bana fokuslar. Parlak zekalı.
Attım tor. Attım.
Hepsi bana dönecek galiba.
Ömer Mene'yi tutuyor.
Oğlum ne sana kendimi tutuyorum ki tutmadım. Sen de. Gir kanka. Hadi patlatın artık.
O demin kestikleriniz şu an Satiri'de.
Tamam. Bir de şey yapmam lazım. Atak SC'ye bassam 600 küsür vurur ha.
Ha, karşınıza gelecekler abi.
Ha geliyor Emre Emre.
Gördünüz mü?
Satir. Life 007 var burada.
50 düştü ölmedi ha. 50 düşürdüm ama öldüremedim.
Arkada milf var, milf var. Gör beni. Tek.
Of.
Ha. Bunlar full mage. Çoğu mage daha doğrusu. Bastım abi, ben şu aradan şunu alırsam hiçbir şey olmaz bana. Alamadım. Warrior'u al Mert. Al Mert. Aldım.
Bak minörlüyorum ben seni.
Hoş buldum.
Ne yapıyorsun?
Kovalıyorlar mı harbiden?
İyi.
Lupu var mı bunların?
Onlar patates.
Hadi kes onları.
Allah Allah.
Taş var mı üstünde?
Evet.
Abi ben daha ne yapayım? Kendimi yem ettim adamları kesin diye.
Sen öyle ben o ice'i yemem.
Hoca.
Böyle dümdüz gidersek yermişim. Hayır. Hayır.
Aldım kürünü.
Öldüm ki. Öldüm öldüm. Ne kadar dayanabilirim bunlara?
Ölmezsin. Durma durma durma.
Bir tor atayım belki korkar geri kaçarlar dedim. Ah.
Kür alır mısın?
Aldım CC'mi. Devam ediyorum abi.
Aldım 2K'yı.
Bir daha
Bir daha.
Aldım kürünü aldım kürünü.
kendi küremi aldım. Ya sen ne yapıyorsun kardeşim burada? Çık aradan. <laughs>
Ulan.
Senin de kürünü aldım.
Hayır hayır hayır. Onu da ben tutuyorum. Ya kardeşim derdiniz ne sizin?
Sen partiyle.
Oo arkamız arkamız mage mage full mage. Aman.
Arada kalmışız oğlum.
Aman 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 aman. Ben bunlara yapıştırırım burada.
Ve aşağıya girişe bizim giriş mi oluyor?
DB yedim. Bana şimdi bir dönseler hepsi beni tekler de. Dönmüyorlar la bana. La niye dönmüyorsunuz? Kral içinizdeyim. <laughs> O ne? Show Flex Dark Woman. Az, buraya girme.
Neyse yine drop almadık demeyiz ha.
Aynen öyle. Başlamamışlar ama tam girilecek kıvamdalar. Torladım abi. Birini bana bırak. Tamam ben daha ölmem. Ya sen ne yapıyorsun şapşirik durmuş Emre'ye vuruyor.